Pekala, nasıl oldu demiştiniz?
Sahte peynire bayılıyorum.
Baksana şu aşırı gelişmiş bilgisayarının kompresörünün içine de biraz peynir koysak sence nasıl olur dostum? Hadi olacak, olacak.
Ha? Aa, aa.
Ona o kadar da yapmayalım demiştim.
Ne?
Aa, durdurun şunu artık.
Aa, anlaşıldı.
Bunu yapmanız çok mu gerekliydi acaba?
Bence iyi oldu. Aa! Mumyaya lütfen iyi bakın. Araba fuarında iyi görünmeli. Bakın işte bir sorun yok. Artık her şey normale döndü.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Şişman ve öfkeli.
Biz bu yıl dev robotlar diye bir kategori yaptık mı?
Hayır, yapmadık.
Peki ultra modifiye kategorisine ne dersiniz?
Ultra modifiye mi? Güzel.
Güzel tabii. Çocuklar, umarım bu yıl kupayı ben kazanırım.
Yani şimdi bu arabalara bir de kupa mı veriyorlar?
Sizin gelecekte vermiyorlar mı?
Bizde araba sergileri yok. Hayatta kalma savaşı bütün vaktimizi alıyor zaten.
Bütün vakitlerini alıyormuş. Bu bahaneyi daha ne kadar duyacağız?
Çocuklar, yeni arabamı nasıl buldunuz? Bu kupayı kesin ben kazanacağım. Görüşürüz.
Bu arabanın motoru nasıl bir şey söyler misin?
Şey, e, hangisinin? Biri uzaya gitmek için, biri zamanda yolculuk için, biri sokaklarda gezmek için. E, diğer altısı neye yarıyor ben de hala çözemedim.
Çalıştırması kolay mı?
Hayır, Z model direksiyonu var, uzmanlık isteyen bir şey.
Bir fotoğraf çekebilir miyim?
Elbette.
Seni değil. Onu.
Aslında bunu yapmasanız daha iyi olur.
Uf, bu yıl rekabet iyice kızışacak.
Ah, dostum, senin gelecekten gelen bir robotun var. Yanında bir de arabası.
Evet ama şu özel yapım kırk iki model pikaba bak. Peki ya bu çizgili dört çarpı dörde ne diyorsun? Hele şu altmış beş model yeşil boyalı zincir tekerlekli tasarım harikasından hiç ama hiç bahsetmeyelim.
Merhaba Kup.
Aa, tahmin etmeliydim.
Burada araba boyamak kazanmaya yetmiyor dostum.
Bana meydan okuyorsun öyle mi?
Aynen öyle.
Hadi biraz daha gayret. Evet, çok iyi.
Bu da ne?
Bu da şova dahil mi?
Bu kadar paraya umarım öyledir.
Kup, sen ne yapıyorsun böyle?
Benim suçum yok. Sorun çıktı. Kontrolü kaybediyorum.
Kup, arabayı durdur hemen.
Deniyorum ama hareket yok. Çok özür dilerim.
Hayır!
Çok yardımseversin.
Kup çevreye bensiz de zarar verebiliyor. Neler oluyor burada böyle?
Hiçbir fikrim yok ama onu durdurmazsak birilerine zarar verebilir.
Merhaba, biraz gezelim mi tatlım? Ekşi krema ve soğan, o kadar da kötü değil.
Kup, Megas'ı durdurmalısın.
Deniyorum ama bir türlü olmuyor.
C P U ünitesini bir şekilde devre dışı bırak. Bu diğer sistemleri de devreden çıkarır.
Çok üzgünüm Megas.
Hey Kup, kızı gördün değil mi? Sanırım benden hoşlandı.
Şey, e, bakın, çok özür dilerim.
<laughs> Sen böyle araba kullanmayı nereden öğrendin?
Şey, aslında doğuştan, doğuştan yetenekliyim ben.
Yine de büyük kupayı ben kazanacağım.
Göreceğiz.
En azından kötü kısmı bitti.
Bu o şey mi?
Bu bizim prototip efendim.
Düzgün çalışmıyor. Demek ki sorun var. Beklediğimiz an geldi işte, artık bizi durduramayacaklar. Orada ahmaklar gibi dikilip kafa sallamayın. Dünyaya iniyoruz. Savaş başlıyor. Hakkım olanı sonunda mutlaka geri alacağım. Ve dünyayı parçalayacağım.
Bilgisayar paneline ne olduğunu buldum. Evet, sanırım artık çalışır. Peynir kalıntılarını da temizledim.
Ne var yani? Elimde aletim olsa ben de temizlerdim.
Sen yapacağını yaptın zaten.
Ciddi söylüyorum, siz belayı çekiyorsunuz. Kızıl Kafa, bu yılın müstakbel şampiyonuyla bir tur atmak ister misin?
Benim adım Kiva.
Şampiyon ha? <laughs> Go, senin araban var ya.
Bu sesi tanıyorum. Bu yedi numaralı roket ateşleyicilerin sesi.
Kim bunlar Kup? Arkadaşların mı?
İşte orada. Evrenin efendisi olmam için ihtiyacım olan şey bu.
Efendim, C P U bağlantısı gitmiş.
Gitmiş ha. Nereye gitmiş olabilir ha?
Arayalım.
Bir sorunumuz var.
Benim de bir fikrim var. Ne yaparlarsa yapsınlar bilgisayarı alamazlar.
Sonunda erkek erkeğe kaldık.
<laughs> Evet. Hoşçakalın.
Hey dur! Kup'u böyle bırakamazsın.
Olamaz. Bu da ne? Bekleyin!
Efendim, C P U'nun bilgisayarı şu çocukta.
Onu hemen bana getir. O olmadan prototip hiçbir işe yaramaz. Kaldırın! Hayır, silah yok. C P U'ya fazlaca zarar verebilirsiniz.
Canını seven kaçsın. Aa, aa, o.
Atla!
O arabayı hemen durdurun. Yoldan çıkarın.
İstersen ben kullanayım.
Sen Megas'ı kullan. Ben böyle bir arabayı gayet rahat kullanabilirim Coop.
Hep bunu yapmak istemiştim.
Hep bunu mu yapmak istemiştim dedin?
Erkek işi. Au. Bak. Hey Jamie. Yakala. Hadi hadi.
Olamaz. Neden motora bindim ki ben?
Hey, pas versene.
Ne oldu iri yaratıklar? Benimle derdiniz mi var? Asıl benim sizinle derdim var.
Sakın bu yarım akıllı bacaksızlara yenilmeyin. O aleti geri istiyorum.
Şimdi tam sırası.
Kaçmalarına izin vermeyin. O metal yığınını yok edin ve C P U bağlantısını getirin.
İşte uçuyoruz.
Pop T V sizlere bütün gün...
Oh! Oh! Woohoo! Gördünüz mü? Harikaydı. Ben günün adamıyım. Buraların efendisiyim ben.
Ah!
Özür dilerim. Biliyorum biraz abarttım.
O dünyalıyı ve o aleti hemen bulun.
Vay vay. Şu Kiva ne kadar da zorlu ve ileri teknoloji bir kızmış böyle.
İnanamıyorum. Bizden çok fazlalar.
Hiç fark etmez. Bize gereken yardım.
Biliyor musun? Bu hiç fena görünmüyor.
Bunu tamir edebilirim ama zamana ihtiyacım var.
Oradalar. İtiraf etmeliyim ki şu stratejileriniz ilginç ve tuhaf. Hatta fazlaca tuhaf değil. Artık şu dansı bitirelim.
Dans mı istiyorsun? Tamam, dans edelim o zaman. Şöyle yapacağım. Elle kumanda edeceğim.
Elle mi? Buna el komutu yerleştirmek nereden aklına geldi?
Şey, bu karışık bir mesele.
Coop, bu alet senin hareketlerinin neredeyse aynını yapıyor. Bu arada silahlara erişiminde devre dışı.
Önemli değil.
Dans, dans, dans. Sallayın, sallayın, sallayın. Hey oradaki, hadi göster kendini.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Onları bizden uzak tut, bana yeter.
Hey dünyalı, hazır ol, sonun geldi.
Ha, hiç olur mu? Her şey daha yeni başlıyor.
Vay canına, çok güzel. Sağa sola combo, sırada ne var?
Orada işler nasıl?
Zamana ihtiyacım var.
Bu adamları daha ne kadar oyalarım bilemiyorum. Ah.
Bu gerçekten harika bir şey.
Bu da ne böyle?
Jersey'liler nasıl oynarmış şu yaratıklara gösterelim.
Abi!
Şey, bana gerçekten ihtiyacınız var mı?
Harika! Çok güzel. Oh!
Güzel hareketler Kup.
Durun, bana ihtiyacınız var. Orası benim koltuğum. Hem neden hala o şeyle vakit kaybediyorsun? Kup olsa elleriyle yapardı.
Hmm, demek öyle. Bu bilgisayar saniyede tam yedi nokta iki milyon saldırı ve savunma hareketi yapabiliyor. Biliyor muydun?
Ah.
Eh, konuşmayı bırak da işine bak. Harika. Şuraya bak. Sola, aşağı, sol tarafa dikkat et. Benim soluma.
İkimiz aynı taraftayız dostum.
Ha, evet. <laughs> Doğru ya.
Ah, tamamlamak için köprüye ihtiyacım var.
Hadi, neden bu kadar uzun sürdü? Ha?
Al, tut şunu. Şunu da. C P U çalıştı.
Güzel.
Boyaya dikkat! Boyaya dikkat! Ah!
Aferin sana Kup.
Pekala galaksi boyu şapşallar. Önce gösterimi mahvettiniz.
Evet.
Sonra arkadaşımı sinir ettiniz.
Evet.
Ve sizin yüzünüzden altı sokak koştum.
Evet. Altı sokak mı?
Artık ödeşme zamanı.
Adam çok güçlü. Savaşa devam! Kalkın ve savaşın! Kalkın ve savaşın! Kim size çekilin dedi?
Efendim, daha fazla asker kaybedemeyiz.
Bu işi sakın bitti zannetme maymun surat.
Belki maymun olabilirim ama tavuk olmaktan iyidir.
Tamam, senin kurallarınla oynayacağız.
Kup, hayır! Arka koltuktan nefret ediyorum. Deli misin sen?
Hey! Değil mi?
<laughs> Zavallılar! Kimse beni yenemez! Hayır! Şimdilik geri çekileceğim ama daha bir şey görmedin dünyalı. Geri döneceğim ve o zaman seni...
Tabii tabii. Hep aynı sözler. Şapşal uzaylı yaratık.
Evet.
Ve bu yılki gösterimizde büyük kupayı kazanan herkesin oy birliğiyle Kiva!
Ne?
Kim?
İnanamıyorum.
Evet. Kup'un bozduğu C P U'yu başarıyla tamir ettiğin için sen bir mekanik dehasın.
Şey e, ama...
O yüzden de sana bu altın tekerlek kupasını vermekten büyük gurur duyuyorum.
Hey! Konuşma isteriz.
Modifiye işine ilk başladığım zaman aklımda sadece çok güçlü motorlar ya da üstünlük sağlama taktikleri vardı.
Evet, bence bunu hak etti.
Dinle Kup. Kendi aramızdaki şu yarışı da artık bitirelim ha.
Ne kadar güzel söyledin. Hmm. Bu nasıl çalışıyordu?
Sonra düşündüm de arabalar... Kup yapma! O aletle işim daha bitmemişti Kup.
Boş ver, önemli değil. Durdurdum işte. Hey, hiç fena değilim. Hala arabaları kurtarabiliriz. Ee, şey... Hmm. Tamam o zaman. Mısırlı tavuk isteyen var mı?